Hamınıza salam dostlar. Mən Rəhman. Bu videoda yeni karakter çıxaranda sevinən uşaqlar var, onlara baxacağıq. Videoya keçmədən qabaq belə videoların davamı üçün videoyu bəyənib kanala abunə olmağı yaddan çıxarmayın. Çox uzatmadan başlayaq.
İnternet çok ayıp ya.
İnternet çox pisdir.
Ya neden vermiyor?
Bir savaş.
Aa, verdi.
Rosas. Qəşəng.
Böyle bir ya. Biraz iyi ama.
İkinci savaş. Boş. Bir mega ver 5.
Verdi.
Vermədi.
Bir
İkinci mega
çıktı falan diye çıkar.
5 həyatda verməz.
Onu o sen en sevdiğim efsanevi.
Verdi.
Sen de verdi. 5 canlı sen de verdi.
5 yazdı, sən də verdi.
Montajda da verdi. Montajda da verdi. En sevdiğim efsanevi verdi. Sen
Bir dəqiqə, bir dəqiqə.
Neyse
573 kupada.
yakala.
Orana bax.
Düşmüş ya. Neyse
Arkadaşlar bugün yan hesabıma kutu açılımı yapıyoruz. Oha!
Poco.
Abi.
İlk savaştan Poco.
Ya. Ya daha ilkten Poco çıktı. Hadi Poco'yu kaptın.
Bir savaş heç nə.
Hadi hadi.
Bir mega kutu.
Kere zıplasın. 1
Məndən sizə bir 6.
4 5 6.
5.
Oha, ilk kutudan Poco çıktı.
Təkcə Poco?
Ya savaştan bir şey çıkıyordu. Büyükten neden nasıl çıkmıyor ya?
Təkcə Poco?
Poco mu yoktu?
Evet.
Arkadaşlar tabize efsanevi karakter Poco çıktı.
Oha!
Əfsanəvi karakter Poco. Taktik, gözünü bağla. 6.
Oldu oldu.
Yazın bunu bir kenara, mən də yoxlayacağım. Təzə karakter Albayrov.
Arkadaşlar.
Amber'ı da var onsuz da.
O bayrak, o bayrak. Arkadaşlar. Çek.
Bir dəqiqə. O nədir?
Sonuçta büyüklüğü oynayıp sizlere karakter çıkacak.
Elmasını gördünüz.
Güzel diye bir isim buldum. Arkadaşlar ben de bir büyük kutu bir de
Elmasını gördünüz.
mega kutu. Arkadaşlar. Niye böyle yapıyorsun? Arkadaşlar şimdi bir taktik deneyeceğiz. Emre'ye tıklıyorum.
Taktik yoxlayacaq. İşləsən mən də yoxlayacağam.
Alkış.
İşləsən mən də yoxlayacağam.
Gel. Gel gel gel
Daha Amber gələndən sonra o bir əfsanəvilər yaddan çıxdı ki, hamı bunu istəyir.
Emre. Bunu da daha yeni öğrendim. Şöyle atalım.
İlk robotu öldürdü.
Gel ya.
İkincisindən ultisini doldurdu. Ultisini işlətdi.
Açalım.
Çıxdı.
Şunu açalım. Öyle çıkıyor da
1 mega. 5 vermədi.
yani çünkü Fren çıktı.
Sözüm yox.
Montaj sal böyle. Montaj stars, montaj stars sal böyle. Montaj stars, montaj, montaj stars. Montaj stars sal böyle.
İlk Frank'i da. İlk dəfə Frank çıxartdı. Ona sevinir.
Niye görüyorum gerçek mi? Abi kutudan 5 yazdı, Frank çıktı.
Qəribədar olan da 5 yazıb Frank çıxır. 500 kupa da olmayıb.
Yuhu.
Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem 2 mega açacağız hem bir de büyük kutu açacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce buradan bir megamızı açıyoruz.
Aç.
Yallah bismillah.
Mən oradan heç nə vermədi.
Nasıl duruyor? İlk önce savaş kutusunu açalım. 3 yazıyor.
58.
Gelmiyor. Buradan bir de
Mega.
Gəlmir.
açıyoruz.
Mega.
Gel diye biz açacağız.
7 yazdım.
7 nədir?
Montaj stars koy.
Koymazsan evini.
Bizə niyə 7 yazmır?
Koymazsan evini basarım montajdan.
6 heç yazmır.
Koy bunu. Durun, durun. Aksesuar.
Arkadaşlar iki tane karakter.
Aksesuar.
Ha, totem yazdı. Surge. Oyunun ən asan çıxan kromatiği. Surge. Hamı bir tarafa atıldı.
Abi, abi, abi. Montajdan koy bunu.
Sprout, 13 Edgar, 22 B. Son Leon 45.
O yaşda o sevinmə nədir? Böyük qardaş.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 8 yazdı. 3 parlıyor.
8 mi yazdı?
Ay Allah'ım yarabbim.
Hə, 8 yazdı. 100 parlayır.
Tamam.
El Primo qəşəng.
1. Ender.
Oyuna təzə başlayanlar üçün amma.
Allah 8 yazdı. Ay. Jackie.
2, Jackie, Ender, Süper Ender, sonra da destansı olmalı da mecbur.
Arkadaşlar son karakterim. Son karakterim arkadaşlar. Hadi ne çıkıyor? Efe dur, videodayım, 8 yazdı. 1. Bir çıktı. Bir çıktı arkadaşlar. Bir çıktı. Hayır. Bir çıktı arkadaşlar. 8 yazdı.
Adama 8 yazdı, 1 çıxartdı.
Ne kadar 8 yazdı.
<laughs> Za.
8 yazdı. Ben yemin ediyorum 8 yazdı. Bak. Bak. 5. 3 tane karakter çıktı.
Nəfəs nəfəsə qaldı uşaq.
Baba baba baba. Bu videoyu kaydedeceğim. Ve ben bunu atacağım illa ki YouTube'a. Arkadaşlar yaşasın. İnanmayanlar için yapalım biz böyle bir şey.
Hayır, lütfen oynayalım.
Oynayacağız Efe'cim. Dur ben bir videoyu bitireyim de gösteri oynarız. Arkadaşlar inanmayanlar için birimizi gösteriyorum.
Leon'u da var. Kupa, kupa necədir kupa? Kupayı göster.
İnanmayanlar için B'yi gösteriyorum.
Kupayı göster.
Jackie, El Primo.
Kupayı göster, kupayı.
3 karakter arda arda çıktı. 3 karakter. Süper bir video arkadaşlar.
Kupayı göster. Hem 8 yazıb hem əfsanəvi çıxartdın.
Ve arkadaşlar daha önceden de bir kutu öncesinde de ben yanlışlıkla şeyi çıkardım. Savaş kutusundan.
Savaş kutusundan.
Leon'u. Ve arkadaşlar
1000 kupada.
Montaj Stars. Mega kutuya bak. Bak Montaj Stars. Mega kutuya 30 taş kaldı. 70 jeton kaldı ama senin için açacağım. Montaj Stars abi.
Montaj Stars üçün 30 elmas xərcləyir.
Montaj Stars değil mi? Değil mi? Stars abi. Açıyoruz. Açıyoruz. Montaj Stars açtık ya.
1 mega içindən nə çıxacaq?
Montaj Stars açıyoruz. Açıyoruz. Bastım. Montaj Stars.
Bunun təpkisi süper olacaq ha deyirəm, bu sevinməyə bax.
Basıyorum. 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 Bastım. Montaj Stars.
Montaj Stars ver bize. Montaj.
5 yazdı. Nəyin alsı?
Oh, Montaj Stars. Oh, Edgar.
Edgar.
Oh, bu çıktı.
Bu çıxdı.
Oh, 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 oh,
Çıxan yıldız.
bakıyoruz.
Yıldız deyirəm. Çıxan güc puanlarını karakter sayır. Nani çıxdı. <laughs>
Arkadaşlar ben İbrahim. Bugün sizlerle
Mən bayaq nəyə baxdım?
kutu açacağım. Kutular bu kadar. İki büyük kutu, bir savaş kutu, bir de
Mən ən çox savaş qutusuna güvənirəm daha bu dövrdə. Savaş qutusuna daha çox çıxır.
hemen açıyorum. İlk önce bir savaş kutusu.
Oy.
Montaj
Bir dəfəlik.
Büyük kutu açıyoruz. Evet arkadaşlar.
Böyük qutu 62 heç nə.
Oha dur. Arkadaşlar.
72 həyatda verməz.
Şimdi dur mega kutu açacağım. Savaş kutusundan geliyor.
Mega 5.
Oha arkadaşlar Gale çıktı.
Verə bilər. Vermədi. Təkcə Gale çıxdı.
Taşlar var beni. Savaş kutusundan Gale.
Amma bir dəqiqə, bir dəqiqə. Mən bu uşağın bir dənə taktiğini yoxlayıb videoyu elə sonlandıraq. Gəldik Brawl Stars'a 0 kupalı bir hesabda yoxlayacağım özdə. Çünki o bir hesablarımda demək kutu yoxdur. Qaqaş nə qayırdı?
Fire starter!
Amber'ı
Wow, so much heat.
nə qayırdı? Bunu öldürdü. Bundan da ulti yığdı. Ultiyi bura attı. Buna biraz da vurdu. Onu öldürməyəcəkdim. Təkrar, təkrar, təkrar olmadı.
I'm still on fire over here. Haha!
Bundan ultimi yığdım. Ultimi bundan tamamladım. Ultimi bura attım. Buna bir dənə vurdum. Burayı yandırdım. Və çıxış. Sonrasında mega atacağıq. Bir də 8 yazılmış. Ver oradan mənə 1-7. <gasps> Dedim verdi.
Dedim verdi. Yoxsa taktik işləyirmi? Bir dəqiqə. Colt, Shelly, Barley, Jesse. Sıfır hesabı olduğu üçün yəni məncə normaldır. Açıram. Ver mənə bir destansı. Poco. Bir dəqiqə. Necə yəni? Sıfır kupalı bir hesapda Mega'dan 7 yazır və təkcə bir karakter verir. Bu nə işte? Bu necə olan şeydir? Estağfurullah. Bir dənə də yoxlayacağam. Bir dənə də yoxlayacağam. Amma bu səfər
Don't touch my
Colette'i yoxlayacağam. Bu səfər Colette'i yoxlayacağam.
Brawl Stars forever!
Bundan ultiyi yığırıq. Hətta öldürürük. Buna da bir dənə vururuq. Ulti atırıq. Bir dənə də vururuq, çıxırıq. İkinci mega. Buradan da ver mənə bir 8. Uşaq da 5 yazıb Frank vermişdi. Bəlkə mənə də nəsə verdi. Nita. Oyun dondu. Nita. Barley. Shelly. Bir parlaya bilərsən nə olar? Parladı. Taktik yarı yarıya iş görür. Mənə ver oradan bir destansı El Primo. Hətta bunu böyük qutuda da yoxlamaq istəyirəm.
Bu səfər Mortis alıram. Mən Mortis'i ilk çıxaranda Mortis'ə lapatka adam deyirdim. Tam tanımırdım. Gəl lapatka adam, lapatka man. Lapatka men. Bir dənə vururuq. Ortaya gəlib ulti atırıq. Bir dənə də vururuq. Böyük kutudan bir də parlayırmış ha. İlk. Ver oradan bizə 40-ın altında bir 60. Hayatta verməz. Dediğim kimi. Amma deyəsən taktik yarı yarıya işləyir. Nəysə dostlar, videom bu qədər idi. Videoyu bəyəndiyseniz kanala abunə olub videoya like atıp yorum yazsanız mənə çox xoşbəxt edərsiniz. Qabaqçı videolarda bu taktiği mən yoxlayacağam. Hətta sizin verdiyiniz taktiklərlə qutu açacağam. Amma o qədər mega kutu yoxdur. Yəni böyük kutu taktikləriniz varsa yorumlara yazmanızı çox istəyirəm. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere.